3 ay boyunca her gün gece 2'de yayın açtım.
Normal bir bilgisayarım vardı. Webcam'im zaten yoktu. Ben ilk kazandığım parayla webcam aldım.
Abi oturduğumuz yerden para kazanıyoruz. <laughs> Her yayın öncesi arkasında çift taraflı bandını değiştirip duvara yapıştırıyordum böyle. <laughs> Herkese merhabalar. Vodafone FreeZone YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yayıncılığa yeni başlamak isteyenler için neler yapmaları gerekiyor? Umut'la beraber onu konuşacağız. Yani yayıncılık 101 konuşacağız bugün. Biraz da kendi yayıncılık kariyerimiz hakkında konuşacağız. Ben bir yayıncıyım dediğim an aslında benim bir tane bir gece yayınım var. O tam pandeminin ilk kapanmasının ilk gecesi. Ertesi gün sokağa çıkma yasağı vardı. Gece 2'de falan açmıştım yayını. Sabah 7'ye kadar sürmüştü. O gün benim böyle bir top yayınım olmuştu. Herkes işte abone oldu, destek oldu. Bu yayın çok güzel devam etsin falan diye. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam 3 ay boyunca her gün gece 2'de yayın açtım. <laughs> O gün kendi kendime evet yani ben artık yayıncı oldum dedim.
Abi benim için şöyle, ben çok uzun süredir hobi olarak yayın açıyordum zaten. Hani ailem, dostlarım <laughs> falan izliyordu sadece. 3 kişi izliyordu, 5 kişi izliyordu. Hani bu YouTube'a ilk o patlayan seriyi attıktan sonra 3 kişi oldu, 30 kişi. Bir sonraki gün yayın açtım, o oldu işte 70 kişi. 150 oldu, 200 oldu derken ben o zaman ha, tamam dedim, burada artık bir yere varıyoruz. Nisan'da başladım, yılın sonuna kadar öğlen 2'de yayın açtım sürekli.
<laughs> Bu da bir istikrar.
Haftada bir gün off bıraktım kendime. Onun dışında 6 gün boyunca her gün yayın açtım. İstikrar gerçekten çok önemli. Biraz da şanslıysanız, keşfedilebilirseniz yayıncı olabiliyorsunuz gerçekten.
Abi oturduğumuz yerden para kazanıyoruz. <laughs> Genelde öyle diyorlar ya. Güzel yanları şöyle, çalışma saatimizi biz belirliyoruz. Ne kadar çok çalışırsak o kadar çok para kazanıyoruz. Bir firmada çalışıp aylık maaşın işte atıyorum abi işte 10 bin lira oldu mesela. Ama o ay çok çalıştın diyelim. Yine 10 bin liraya alıyorsun. Ama yayıncısın, çok fazla çalıştın. Şansın da yaver gitti. Daha güzel paralar kazanabilirsin. Daha kötü de kazanabilirsin. O senin yaptığın işe ve aldığın karşılığa göre değişiyor. Bence güzellikleri bunlar. Sabah kalkıyoruz, tuşa basıyoruz. Normal bilgisayarda takılıyoruz. Ondan sonra yayın açıyoruz. Yine bilgisayar başındayız. Kapatıyoruz, yemek yiyoruz. Sonra yine bilgisayarda takılıyoruz. Bütün gün bilgisayarın üzerinde, koltuğun üzerinde oturmayla geçiyor.
Evet.
Kolay bir şey değil ama güzel yanları da var.
Ben ekstra bekleme de kolaylık değil ama psikolojik olarak daha çok zorlayan bir şey bence. Çünkü yayına girdiğiniz zaman bir şov başlatıyorsunuz ve bu şovda sürekli pozitif olmanız, gülmeniz, eğlenmeniz, eğlendirmeniz gerekiyor. Fiziksel bir iş yapmıyoruz, dışarı çıkmıyoruz, işte ağırlık kaldırmıyoruz belki ama psikolojik olarak da gerçekten zorluyor. Her şeyin olduğu gibi bunda da kendi zorlukları var.
Kesinlikle katılıyorum. Ya öncelikle FIFA tarafı için konuşacak olursam biraz maliyetli aslında ekipman kısmı. Ama normal PC'den bir yayın yapmak isteyen arkadaş için normal bir webcam, normal bir mikrofon, çok insanların kulağını rahatsız etmeyecek bir mikrofon. Hatta headset bile olur yani. Önemli olan orada sesinin normal gitmesi, çok iyi gitmesine gerek yok başlangıçta. İnsanları rahatsız etmesin görüntü ve ses yeterli.
Ben direkt kendimden örnek verebilirim. Normal bir bilgisayarım vardı. Webcam'im zaten yoktu. Ben ilk kazandığım parayla webcam aldım. Ondan sonraki ayda mikrofon aldım. Headset mikrofonundan konuşuyordum, yayınımı yapıyordum. Yayınıma 30 FPS veriyordum. 720p veriyordum. Tabii zamanla işte işinizin tuttuğunu hissettiğiniz zaman, Başladığı zaman bir şeyler, para kazanmaya başladığınız zaman yatırımınızı ona göre yapmaya başlıyorsunuz. Yatırım yaptıkça kaliteyi arttırıyorsunuz. Araya parçalar alıyorsunuz, ışıklar alıyorsunuz, mikrofon alıyorsunuz. Evinizde stüdyo ortamı oluşturuyorsunuz aslında. Ama ilk başlangıç için bir tane bilgisayar, bir tane kulaklık, bir tane mikrofon çok yeterli yani.
Eskiden böyle benim şeyim yoktu. Onu eklemek istemiyorum. Tripod'tu, kameraydı vesaire ilk başlarda yoktu. Küçük bir webcam vardı. Onu da koyacak yerim yok. Monitörün üstünde durmuyor, sallanıyor falan. Her yayın öncesi arkasında çift taraflı bandını değiştirip duvara yapıştırıyordum böyle. <laughs> Her gün böyle bir çift taraflı bant kesme, yapıştır falan. O 3-4 saat idare ediyordu beni. Ama şimdi tabii ki. Nereden nereye öyle oldu biraz. İlk olarak insanlar bizimle iletişim kurmak için yayınlara geliyor. Benim en önemli amacım orada futbolu oynamak değil de chat'teki arkadaşların yazdığına cevap verip onlarla konuşabilmek. En azından benim yayın tarzım bu şekilde. Chat her şey diyebilirim. Hepsine aynı saygıyı, aynı değeri ve aynı inceliği göstermek durumundayız. 4 yıldır ben böyle yapıyorum. Hiç de bir zararını görmedim.
Ya benim için şöyle, ilk başta başlayanlar için bence chat çok önemli değil. Tabii ki de insanlarla muhabbet edecek ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Çok az izlendiğiniz için ve insanlar da çok az etkileşime girdiği için chatte kafanızı sürekli yana çevirdiğinizde aynı kişinin mesajlarını görmeye devam ediyorsunuz. Çünkü yeni gelen insan olmuyor. En başta birazcık daha böyle insanları konuşmaya teşvik etmek, 10 kişi varsa işte sorular sormak sürekli, muhabbet oluşturmaya çalışmak hem izleyiciyle aranızdaki bağı arttırıyor hem de sizi de eğlendiriyor aslında. Çünkü biz yayını kendimiz için değil, izleyiciler için yapıyoruz. Ve izleyiciyle etkileşime girmek bizi de tatmin ediyor açıkçası.
Yani daha fazla abone kazanmak için aboneler arasında oyunlar oynamaya çalışıyorum. Abonelerime hediye vermeye çalışıyorum. İşte bu FIFA içerisinde bir içerik olur veya işte bizim bütün community spor ve futbolla alakalı olduğu için forma olur, başka bir şey olur. Benim daha önce yaptığım koleksiyonun ufak bir parçası olur. Bu tarz şeylerle böyle abonelerimi sevindirmeye çalışıyorum. Onun dışında onlarla beraber sesli odalarda sohbet muhabbet ediyoruz. Sormak istediği özel sorulara yani direkt özelden ulaşıp birebir benden cevap alabiliyorlar. O şekilde daha fazla arttırmak için abone sayısını da aslında sürekli hatırlatıyoruz yani.
Evet.
Bu az önce söylediklerimi onlara da söylüyorum. Onların da hoşuna giderse, destek olmak isterse abone oluyorlar zaten.
Sürekli community'ne etkileşim halinde olmak çok önemli. Tabii sürdürülebilirlik haricinde konuşuyorum. Çünkü sürekli yayın açtığınız zaman zaten insanlar aa diyor, bakın bu adam işte sürekli yayın açıyor. Tamam ben hem desteklerim hem eğlenirim hem de iletişimim olur. Discord bu konuda gerçekten çok önemli bir faktör. Birebir yayıncı ile iletişime geçebileceğiniz bir özel mesajınızın olması, genel bir chat odanızın olması, oturup konuşabileceğiniz, oyun hakkında konuşabileceğiniz, onu geçtim hayat hakkında da konuşabileceğiniz şeylerin olması güzel oluyor. Yani var benim abonelerim gelip de böyle işte abi şöyle şöyle oldu işte kızdan ayrıldım ne yapayım, okulum böyle gidiyor, ailem çok sıkıştırıyor. Hani elimizden gelince yardım edebiliyoruz. Samimi bir ilişki de kuruyoruz aslında. Bu yani evet.
Umut, bende bir şey kalmadı.
Ben de kalmadı abi.
Anlatacak bir şeyim kalmadı. Çoğunu anlattığımı düşünüyorum. Zaten sorusu olanlar varsa yorumlar kısmına yazar.
Kapanış.
Oradan da cevaplayabilirim. Ben de bu kadar.
Kapanış yapalım o zaman.
Olur, yapalım hadi.
Daha fazla saçma güzel içerik için Vodafone FreeZone YouTube kanalına abone olmayı, yorum atmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.